Bir zamanlar kötü yürekli bir büyücü varmış. Bu büyücünün amacı kötülüklerini tüm dünyaya yaymakmış. Bunun için bir gün sihirli bir ayna yapmış. Aynaya iyi olan her şeyi kötü olarak yansıtıyormuş. Büyücü sihirli aynayı dilediği gibi kullanıyormuş. Varlıkların görüntüsünü kötü yöne değiştiriyormuş. Güzeli çirkine, sevgiyi nefrete dönüştürüyormuş. Bu görüntülere bakıp eğleniyormuş. Bir gün gökyüzüne yükselmiş. Amacı bulutların üzerinde dans eden perileri kızdırmakmış. Bir an sihirli aynayı elinden düşürüvermiş. Ayna bulutların arasında bir buz tanesine çarpıp kırılmış. Çok küçük parçalara ayrılmış, toz olmuş ve dünyanın her yanına savrulmuş. Aynanın tozları kimi zaman insanların gözlerine kaçıyormuş. O zaman insanlar her şeyi kötü ve çirkin görüyorlarmış. Bazen aynanın tozları insanların kalbine kadar giriyormuş. İşte o zaman kalpteki tüm sevgi donuyormuş. İnsan buz parçaları gibi soğuk oluyormuş. Bir gün sihirli aynanın parçaları bir kasabaya ulaşmış. Burada Kay ve Gerda adında iki çocuk yaşıyormuş. Kay ve Gerda iki komşu çocuğuymuş. Birbirlerini çok seviyorlarmış. Sanki kardeş gibiymişler. Evlerinin penceresi karşı karşıyaymış. Bahçeleri birbirine bitişikmiş. Renk renk çiçekler, güller bir bahçeden diğerine uzanıyormuş. Bu sokağın üzerinde güzel bir görüntü oluşturuyormuş. Kay ve Gerda gün boyunca beraber olurlarmış. Hiç ayrılmazlarmış. Okula birlikte gider gelirlermiş. Derslerini birlikte çalışır, ev ödevlerini birlikte yaparlarmış. Sonra akşama kadar bahçede oynarlarmış. Akşam olup evlerine girerken hüzünlenirlermiş. Bir gün Kay ve Gerda resimli bir kitabı karıştırıyorlarmış. Kay birdenbire "Ay, gözüme bir şey kaçtı" demiş. Gerda arkadaşının gözünün içine iyice bakmış fakat bir şey görememiş. Aslında Kay'ın gözüne kaçan bir şey varmış. Bu sihirli aynanın tozlarından biriymiş. Biraz sonra toz parçası Kay'ın kalbine ulaşmış. Kay buz gibi soğuk ve duygusuz bir çocuk olmuş. Gerda arkadaşındaki bu değişikliğe şaşırmış. "Kay, ne oldu, neyin var?" "Ben iyiyim." Kay her geçen gün kötü kalpli bir çocuk oluyormuş. Herkese kaba davranıyormuş. Gerda ile alay ediyormuş. Sık sık kızcağızın kalbini kırıyormuş. Fakat Gerda yine de onu çok seviyormuş. Günün birinde düzeleceğine inanıyormuş.
Soğuk bir kış günüymüş. Kay eldivenlerini ellerine geçirmiş, kızağına binmiş. Gerda'ya, "Ben çocuklarla kaymaya gidiyorum," demiş. Kasabanın ortasındaki meydana gitmiş. Uzun süre arkadaşlarıyla kaymış. Öğleden sonra arkadaşlarıyla vedalaşmış, eve dönüyormuş. Bu sırada bir kızağın hızla yanından geçtiğini görmüş. Bu büyük, görkemli bir kızakmış. Üzerinde kürklere bürünmüş biri oturuyormuş. Kızağı güzel, beyaz bir at çekiyormuş. Ah! Kay hayranlıkla kızağın arkasından baka kalmış. Keşke benim kızağım da böyle hızlı kaysa diye düşünmüş. Kısa süre sonra aynı kızak yeniden yanından geçmiş. Biraz ileride durmuş. Kay kendi kızağından inmiş, büyük kızağın yanına yaklaşmış. Görkemli görünüşüne hayran olmuş. Usulca kendi kızağını büyük kızağın arkasına bağlamış. Bu sırada büyük kızak hareket etmiş. Arkasına bağlı olan Kay'ın kızağını da çekiyormuş. Hızla yol almaya başlamışlar. Bir süre sonra kasabanın dışına çıkmışlar. Öndeki kızakta oturan bir kadınmış. Bir ara arkasını dönmüş, kendi kızağına bağlı olan Kay'ın kızağını görmüş. Yüzünde buz gibi bir gülümseme oluşmuş. Bu kadın Karlar Ülkesi'nin kraliçesiymiş. Aynı zamanda da soğuk yürekli bir büyücüymüş. Dünyadaki tüm varlıkların buz gibi soğuk olmasını istermiş. Bir süre sonra gökyüzüne doğru yükselmeye başlamışlar. Rüzgar gibi uçuyorlarmış. Kay çok korkmuş ve üşümüş. Her yanı karlarla kaplı bembeyaz bir yere gelmişler. Burası karlar ülkesiymiş. Buzdan yapılmış bir sarayın bahçesine inmişler. Kadın kızağından inip Kay'ın yanına gelmiş. <laughs> "Ben karlar ülkesinin kraliçesiyim. Burası benim sarayım," demiş. Sonra eğilip Kay'ın alnına bir öpücük kondurmuş. Karlar Kraliçesi'nin öpücüğü buz parçası kadar soğukmuş. Kay bir anda büyülenmiş. Yüreği buz gibi olmuş. Sevdiği, değer verdiği her şeyi unutuvermiş. Gerda'yı, annesini, babasını unutmuş. Geçmişini anımsamaz olmuş. Artık yalnız Karlar Kraliçesi'ni tanıyormuş.
Karlar Kraliçesi'nin sarayı buzdan yapılmış. Bomboş, geniş geniş odaları, salonları varmış. Kay orada bir yerde sürekli oturuyormuş. Hiç kımıldamıyormuş. Gerda Kay'ı çok özlemiş. Her yerde onu aramış, bulamamış. Kış süresince Kay'ın dönmesini beklemiş. Kış geçmiş, bahar gelmiş. Bir gün annesiyle bir komşusunun konuşmalarını işitmiş. Komşu kadın Kay'ın nehre düşüp kaybolduğuna inanıyormuş. Bunun üzerine Gerda ertesi gün kırmızı botlarını giymiş, aşağıdaki nehre inmiş. Nehir kıyısında yürümüş. Nehre Kay'ın bulunduğu yeri sormuş. Kay'ın nerede olduğunu söylersen botlarımı sana veririm, demiş. Nehrin suları kayalara çarpıp ses çıkarıyormuş. Gerda nehrin kendisine yanıt verdiğini sanmış. Nehre teşekkür etmiş, botlarını çıkarıp suya bırakmış. Biraz ileride sahipsiz bir kayık duruyormuş. Kayığa binmiş, nehrin sularının kendisini kaya götüreceğine inanıyormuş. Gerda'nın kayığı hızla akan sulara kapılmış. Uzun süre nehirde yol almış. Sonunda nehrin akışı yavaşlamış, nehir Gerda'nın kayığını çiçekli bir bahçenin kıyısına yanaştırmış. Bahçede yürüyen yaşlı bir kadın Gerda'yı görmüş. Elini Gerda'ya doğru uzatmış. Onun karaya çıkmasını sağlamış. Kadın iyi kalpli bir büyücüymüş. Gerda başından geçenleri yaşlı büyücüye anlatmış. Sonra "Kay'ı gördün mü?" diye sormuş. Yaşlı kadın, "Kay henüz buraya gelmedi. Kim bilir, belki bir gün gelir," diye yanıt vermiş. Yaşlı kadın yalnız yaşıyormuş. Gerda'nın kendisiyle kalmasını istemiş. Elbisesinin cebinden sihirli bir tarak çıkartmış, Gerda'nın saçlarını taramaya başlamış. Aslında bu tarak tüm sıkıntıları insanın aklından siliyormuş. Böylece Gerda büyülenmiş ve Kay'ı aradığını unutmuş. Gerda o gece yaşlı büyücünün evinde kalmış. Sabah güneş doğup çiçekler açınca büyü bozulmuş. Gerda Kay'ı aradığını anımsamış. Yaşlı kadına veda edip evden ayrılmış. Yeniden arkadaşını aramaya başlamış. Günlerce yürümüş. Çiçeklere, ağaçlara, kuşlara Kay'ı soruyormuş. Bir ara kendisine gülümseyerek bakan bir güvercin görmüş. Hemen güvercine de Kay'ı sormuş. Güvercin, "Cik cik, sanırım arkadaşını gördüm. Karlar Kraliçesi onu ülkesine götürüyordu," diye yanıt vermiş. Gerda sevinçle sormuş. "Peki bu ülke nerededir?"
Cik cik. O ülkeyi en iyi rengeyiği bilir. Ona sorman gerek. Gerda güvercine teşekkür edip yürümeye devam etmiş. Çok geçmeden bir su kenarında rengeyiğine rastlamış. Sevinçle sormuş. Sevgili rengeyiği, karlar ülkesine nasıl gidebilirim söyler misin? Rengeyiği biraz düşünüp yanıt vermiş. Hı hı. Karlar ülkesine gitmen pek kolay olmaz. Orası çok uzaktadır. Her zaman karlarla kaplıdır. Uçsuz bucaksız geniş bir ülkedir. Ben orada doğdum. Sevgili rengeyi, beni oraya götürür müsün? Orası çok soğuktur. Sen o soğuğa dayanamayabilirsin. Sen merak etme, kalbimdeki sevgi oldukça ben üşümem. Öyleyse bin sırtıma. Karlar ülkesine gidiyoruz. Rengeyiği atlayarak zıplayarak dereler tepeler geçmiş. Uzun süre yol almışlar. Hava kararınca bir kulübenin önünde durmuşlar. Bu kulübede Japon bir kadın yaşıyormuş. Gerda kapıyı çalmış. Kadını bahçeye çağırmış. Japon kadına Kay'ın öyküsünü anlatmış. Japon kadın, vah zavallı küçük kız, daha pek çok yolunuz var. Fin ülkesine gitmeniz gerekecek. Onları Finlandiya'daki akıllı kadına göndermiş. Sonunda Rengeyi ve Gerda Finlandiya'ya ulaşmışlar. Doğruca Finli akıllı kadının kulübesine gitmişler. Finli akıllı kadın, ben bir şey yapamam. Kay'ı ancak Gerda'nın güçlü sevgisi kurtarır. Hiç zaman yitirmeden doğruca Karlar ülkesine gitmelisiniz. Rengeyi ile Gerda yola çıkmışlar. Uzun bir yolculuktan sonra Karlar ülkesine varmışlar. Karlar Kraliçesi'nin sarayını görmüşler. Saraya girip Kay'ı aramaya başlamışlar. Sonunda Kay'ı buzlu bir salonda otururken bulmuşlar. Kay hiç kıpırdamıyormuş. Kay, Kay, Kay! Kay Gerda'ya yanıt vermemiş. Gerda Kay'ın boynuna sarılmış. Kay buz gibiymiş. Karlar Kraliçesi'nin öpücüğü onu buz haline getirmiş. Kay, ne olursun yanıt ver diye ağlamaya başlamış Gerda. Gerda'nın gözyaşları Kay'ın gözlerine düşmüş. Gözyaşlarındaki sevginin gücü Kay'ın kalbini ısıtmış. Kay yavaşça hareket etmeye başlamış. Yüzüne renk gelmiş. Bir anda her şeyi anımsamış. Gerda'ya, sevgili Gerda, seni çok özledim. Biz neredeyiz? Annem babam nerede? Burası niye soğuk? Diye sormuş. Gerda, şimdi evimize dönüyoruz. Hepsini yolda anlatırım. Artık üzülmene gerek yok. Tüm kötülükler geride kaldı.
İki arkadaş el ele tutuşmuşlar, koşarak saraydan çıkmışlar. Rengeyiği dışarıda onları bekliyormuş. Hemen geyiğin sırtına binip yola çıkmışlar ve karlar ülkesinden ayrılmışlar. Yemyeşil ağaçlar renk renk çiçeklerin arasından geçmişler. Kuşlar cıvıl cıvıl onları selamlıyormuş. İkisi de çok mutluymuş. Yaşadıkları kasabaya ulaşmışlar. Rengeyiğine teşekkür etmişler. Kay ve Gerda hiç ayrılmayacaklarına söz vermişler.